Herkese merhabalar. Katıl videomuzun ilk serisinin, hatta ilk videosu blockchain olacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum şu anda, eğer fikir değiştirmezsem. E, çünkü blockchain'i anlamadan e, kriptoları anlamamız mümkün değil. Blok, e, Bitcoin'i anlamamız, hatta yeni teknolojileri anlamamız mümkün değil. Bu nedenle ilk videoyu blockchain'e ayırdım. Blockchain'i anlatacağım. Bunun için gerçekten iyi bir ekip çalıştı. E, birçok kaynaktan, dünyada birçok kaynaktan blockchain ile alakalı e, çok fazla bilgi bir araya geldi. İyi bir araştırma ve sonuçta bunun özetini çıkardık ve bir hap bilgi olarak düşünün. Özetin özeti, bir hap bilgi olarak da ben de size, size bunu paylaşıyorum. Yani arkasında gerçekten çok büyük bir emek ve bilgi var. Bunu söylemek istiyorum. Evet, hemen isterseniz konuya girelim. Bakalım blockchain neymiş? Şimdi günümüzde aslında baktığımız zaman modern teknolojilerde bir S M S göndermek, işte fotoğraf göndermek, sesli mesaj göndermek, bunlar çok basit. Tek bir hareketle hiçbir aracıya ihtiyaç duymadan bunu yapıyorsunuz. Fakat iş paraya gelince, yani bir yerden bir yere para gönderebilmek için işte o zaman ne yapıyoruz? Bir aracıya ihtiyaç duyuyoruz. Yani bu aracı kurum, işte bankalar gibi farklı farklı aracı kurumları olabiliyor arkadaşlar. Blockchain'e teknolojisi ise işte asıl konu bu. Blockchain teknolojisi, bu teknolojisi bu aracı kurumları arkadaşlar ortadan kaldırıyor. Böyle bir teknoloji tamamen ortadan kaldırılıyorsunuz. Şimdi geliyoruz biraz böyle geçmişine bir bakalım. Kim icat etmiş? Ee, biraz tarihi geçmişine bakalım. Şimdi ilk blok zincir benzeri protokol bin dokuz yüz seksen ikide kriptograf David Chaum tarafından öneriliyor. Daha sonra bin dokuz yüz doksan birde Stuart Haber ve Scott Stornetta bunun üzerine bir takım çalışmalar yapıyorlar ve bunu yazıyorlar. iki bin dokuz yılında ise dünyanın ilk dijital para birimi olan Bitcoin'i e, dağıttıktan sonra ilk blok zinciri ağını icat eden ve uygulayan Satoshi Nakamoto. Bu bir kişi veya bir anonim grup olabilir arkadaşlar. Orası çok e, bir soru işareti. İşte bu ilk blockchain'i bu şekilde hayatımıza sokmuş oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, Bitcoin'le işte e, aslında blockchain aslında böyle sanki aynıymış gibi şu anda görülüyor. Değil. Bunu anlatacağım size. Önce blockchain dediğimiz blok zinciri nedir? İsterseniz ona bir bakalım. Şimdi blockchain Türkçe adıyla bir blok zincir anlamına geliyor aslına bakarsanız, öyle söyleyelim size. İşte bu blok zinciri birden fazla katılımcı tarafından yönetilen, merkezi olmayan dağıtılmış bir dijital defterdir diyebiliriz aslına bakarsanız.
Blockchain teknolojisi e, bireylerin hükümet, banka veya başka bir üçüncü bir aracı olmadan doğrudan birbirleriyle anlaşmaları için güvenli bir yol sağlar. Blockchain sistemi değiştirmeyi, hacklemeyi veya hile yapmayı zorlaştıracak veya imkansız hale getirecek şekilde bir bilgi kaydetme sistemidir. Şimdi ileriki e, şeyde söyleyeceğim belki, e, ileriki cümlelerim içerisinde olacak, e, unutmadan ama burada söyleyeyim. Örneğin diyelim ki dünyanın herhangi bir yerinde bir alım satım yapacaksanız eğer, işte bu sistem üzerinden hiçbir e, aracıya gerek duymadan, örneğin diyelim ki bir arazi, bir arsa, bir ev e, alacaksınız, bir araba alacaksanız diyelim ki, işte orada şu anda biliyorsunuz belli aracı kurumlar var. İşte örneğin diyelim ki tapuya gidiyor olmanız lazım, e, işte konsolosluğa gidiyor olmanız lazım belli şeyleri yapabilmek için. E, bunlara, bunlara bir takım paralar ödüyorsunuz ama bu sistem tam oturduğunda hiç bunlara bile ihtiyaç olmadan direkt bu sistem üzerinden bu işleri hiçbir hatta para ödemeden, yani ekstra bir para ödemeden, harç ödemeden de bunları yapıyor hale geleceğiz. Önümüzdeki e, zamanda e, bu bunun altyapısını yapmak için yapılmış aslında bir teknoloji, bir e, dijital defter diyelim. Devam edelim anlamak için. Şimdi blockchain aynı zamanda Bitcoin ile çoğu zaman karıştırılabiliyor. Biraz önce söylediğim gibi işte bu videomuzda aslında bu karışıklığın yerini biraz daha net bilgilere bırakmayı hedefliyorum. E, blockchain neredeyse tüm kripto para birimlerinin e, kalbinde yer alan yenilikçi veri tabanı teknolojisidir. Yani Bitcoin blockchain veri tabanında bulunan binlerce kripto paradan sadece bir tanesidir arkadaşlar. Blockchain e, tipik e, bir veri tabanından farklıdır. E, geleneksel defterlerde kayıtların kurcalanması mesela kolaydır. İşte bir muhasebe defteri düşünün. Birinin eline geçtiğinde e, ne yapar? Buradaki bilgilerle kolayca oynayabilir, değiştirebilir, e, ilave edebilir gibi gibi. İşte bu bankalar için de aslında geçerlidir. Örneğin bankadaki hesabınız ve tüm verileriniz klasik bir veri tabanında bir yerde saklanır. E, bunun hacklenme ihtimali var, değiştirilme ihtimali var gibi, yani birçok dezavantajı içinde barındırıyor. Ama blockchain dediğimiz blok zincirinde bu durum böyle değildir kesinlikle. Çünkü blockchain'de veriler sistemdeki diğer sunuculara devasa bir ağın içinde, ağın içinde, devasa bir ağın içinde barındırıyor ya da dağıtıyor, öyle söyleyelim. Yani anlayacağınız sizin bilgileriniz hiçbir zaman tek bir kaynaktan, sizin bilgilerinize tek bir kaynaktan ulaşmak mümkün olmuyor. Blockchain'de veriler hiç kimse tarafından değiştirilemiyor. Bu da sistemi oldukça güvenli kılıyor arkadaşlar. Yani hani sistem güvenli mi değil mi, bu çok fazla tartışılıyor. Ee, bunu kripto paralardaki videomuzda da e, inceledim, özellikle kripto paralarla alakalı.
Fakat e, blockchain'in ne kadar güvenli bir sistem olduğunu e, anlamak için biraz konuyu e, blockchain tarafında ya da blok zinciri dediğimiz blockchain tarafında iyi anlamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, devam edelim arkadaşlar, devam edecek olursak. E, bir örnek verelim aslında, örnekten gidelim ya da şöyle diyelim, nasıl çalışıyor bu sistem? Biraz hani çalışmasına e, değinelim isterseniz. Blockchain dediğimiz blok zinciri nasıl çalışıyor? Şimdi blok zinciri adı verilerin bloklarda saklanmasından ve her bloğun zincir benzeri bir yapı oluşturarak bir önceki bloğa bağlanmasından geliyor. Yani bloklar birbirine bağlanarak gidiyor ve her blok yalnızca belirli bir miktarda bilgi tutabiliyor arkadaşlar. Bu nedenle deftere sürekli olarak yeni bir blok, bir zincir oluşturuluyor. Yani dijital bir defter düşünün. Her blokta yeni bir bilgi ve her blok geldiğinde bunun yeni bloklar eklenerek devam ediliyor. Öyle düşünün. Şimdi blok zincirini düzenlemek yalnızca blok zincirinin ayrı ancak aynı sürümlerini depolayan bilgisayar arasında bir fikir birliği varsa bu mümkün oluyor. Ve bu blok zincirinin ikinci temel yeniliği olan kriptografi seviyesinde ancak mümkün olmaktadır arkadaşlar. Yani bir şekilde birbirine uyum olması, o iki bloğun yan yana gelebilmesi için onu kabul etmesi veya ona e, ona e, uyumlu olması gerekiyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edecek olalım. Bakalım daha neler var. E, sistem bize blockchain tarafında neler e, gösteriyor. Şimdi zincirdeki her blok bir dizi işlem içerir ve bu ve blok zincirinde her yeni işlem gerçekleştiğinde her katılımcı her katılımcının defterine bu işlemin bir kaydı ekleniyor. Her bir blokta değişmez bir kriptografik imza ile de kaydedilen bir hash bulunuyor arkadaşlar. İşte bu hashler her bloğa özgüdür ve her e, ve tektir. Öyle söyleyeyim. Aynen parmak izi gibidir. E, yani düşünün işte e, parmak izi ne kadar özel bir şey ve ki tek bir parmak izi dediğimiz şey zaten kimsede olmayan bir şeydir. Bu kadar özeldir. İşte bloklarda bir değişiklik olduğunda onun hash'i de değişiyor. E, blokların her biri kendinden önceki blok hakkında bilgi mutlaka içeriyor. Bu da demek oluyor ki bir blok değiştirilirse ya da kurcalandığı zaman hemen ne yapılıyor? Anlaşılıyor arkadaşlar. Yani bir hacker bir blok zinciri sistemini bozmak isterse zincirin tüm dağıtılmış sürümlerinde zincirdeki her bloğu değiştirmek zorunda kalacak. Bu da tahmin edeceğiniz üzere imkansızdır. Yani burayı biraz anlatabildim mi bilemiyorum. Her blok içinde ayrı bir bilgi ve her öteki blok öteki diğer bloğa yapışını mutlaka bir uyum olması gerekiyor. Çünkü birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor olması lazım bu blokların böyle bir zincir oluşturabilmesi için.
Ve buralarda bir hacklenme olduğunda e, yani öyle bir tanesini hacklemekle olmuyor. E, zincirin tamamını kırıyor olmanız lazım. Bu da mümkün değil çünkü hemen anlaşılıyor ve kendini ele veriyor. Yani imkansız gibi bir şey. Evet, ne kadar güvenli olduğunu işte anlattıkça daha fazla ortaya çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi blockchain avantajları, bize kattıkları neler? İsterseniz gelin bir de madde madde buna bakalım. İşlemlerin daha yüksek doğruluğu, bu bir. Bir blok zinciri işleminin birden fazla sunucu tarafından doğrulanması gerektiğinden hatayı en aza indirir arkadaşlar. Veri tabanında bir hata varsa diğerleri bunun farklı olduğunu görür ve hatayı hemen ne yapar? Oradan yakalar. İki, aracılara gerek yok. Evet, blockchain kullanarak bir işlemdeki iki taraf üçüncü bir taraf aracılığıyla çalışmadan bir şeyi onaylayabilir ve tamamlayabilir. Yani bu banka gibi bir aracıya ödeme maliyetini yanı, yanı sıra zamandan da tasarruf sağlayacaktır. Biraz önce verdiğim tapu örneğindeki gibi örneğin herhangi bir aracı olmadığında masraflar da minimuma iner. O aracıya artık hiçbir şekilde ihtiyaç duymazsınız. üç. Ekstra güvenlik. Teorik olarak blok zinciri gibi merkezi olmayan bir ağ birinin hileli işlemler yapmasını neredeyse imkansız hale getirir. Sahte işlemlere e, girmek için her bloğu hacklemeleri ve her defteri değiştiriyor olmaları gerekiyor. Peki sizce bu mümkün mü arkadaşlar? Evet, yani mümkün görünmüyor, öyle söyleyeyim size. Devam edelim. Ee, daha verimli transfer, ekstra güvenlikten sonra dört numara daha e, verimli transferler. Blok zincirler yedi yirmi dört çalıştıkları için insanlar özellikle uluslararası olmak üzere daha verimli finansal ve varlık transferleri de yapabiliyorlar. Bir bankanın veya bir devlet kurumunun her şeyin manuel olarak onaylanması için güvence günlerce beklemeniz gerekmiyor. Yani işlemi hemen aynı anda çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Transferlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir aracıya, herhangi birilerinin onay vermesine, bir yerlerden bir tuşa basmasına hiçbir şekilde gerek yok. Peki avantajları var ama dezavantajları yok, yok mu? Hiç bu işin dezavantajı yok mu? Ne gibi yan etkileri var? Blockchain'in dezavantajlarını da şöyle sizler için bir toparladık, özet geçtik, hap bilgi haline getirdik arkadaşlar. Birincisi saniye başına işlem sınırı. Evet, blok zincirinin işlemleri onaylamak için daha büyük bir ağa bağlı olduğu göz önüne alındığında ne kadar hızlı hareket edebileceğinin bir sınırı var. Örneğin Bitcoin Visa ile saniyede bin yedi yüz işlem yerine saniyede yalnızca dört nokta altı işlem gerçekleştirebiliyor. Ek olarak artan sayıda işlem ağ hızı sorunlarına neden olabiliyor arkadaşlar. Yani aslında çok hızlı ama e, aşırı, yani e, belli, sonuçta belli bir dozu var, öyle söyleyelim. Yani belli bir saniye başına işlem sınırı e, oluyor olması, onun üzerine çıktığında da e, biraz Yavaşlıyor e, sistem. Bunu söyleyebiliriz. İki, yüksek enerji maliyeti. İşlemleri doğrulamak için tek bir veri tabanı veya elektronik tablolar çok daha fazla elektrik gerektiriyor. E, günümüzde de çok işte karbon salınımından, elektrik kullanımından bahsediyoruz, hatırlayacaksınız. Bu da sadece blok zinciri tabanlı işlemleri daha pahalı hale getirmekle kalmaz. Aynı zamanda çevre içinde büyük bir karbon yükü yaratmaktadır. Bu da dezavantajlardan ikincisi. Peki üçüncüsüne gelelim. İşte tüm bu nedenlerden dolayı bazı endüstri liderleri Bitcoin gibi belirli blok zinciri teknolojilerinden uzaklaşmaya başlıyor veya alternatif arama e, durumundalar. Alternatif arayışlar bulunmakta arkadaşlar. Daha az e, karbon salınımı, hatta mümkünse olmayan daha yeşil enerji e, gibi bunlar şu anda daha fazla konuşuluyor. Çünkü yani dediğim gibi çok fazla enerji tüketimi, elektrik tüketimi ve buna bağlı karbon salınımı maalesef var. Örneğin Elon Musk kısa süre önce Tesla'nın kısmen çevreye verilen zarardan endişe duyduğu için Bitcoin'i kabul etmeyeceğini, bırakacağını söylemişti. Fakat bunun üzerine Elon Musk tabii bildiğimiz ünlü e, ne diyelim özellikle kriptolara kafayı takmış. Zaman zaman attığı tweetlerle e, kripto paralarda büyük hareketler sağlayan, büyük manipülasyonlar yapan e, büyük bir manipülatör aslında. Bunu söyledikten sonra yani Tesla, e, bu Bitcoin ile alakalı çevreye kısmen zarar veriyor, bunun için kabul etmeyebiliriz dedikten sonra aslında işler ne oldu? Çok kısa bir zaman sonra tersine sardı ve e, evet Bitcoin için e, karbon salınımını azaltan, işte elektrik tüketimini, enerjiyi daha az yakan farklı farklı alternatifler bakıyoruz veya Bitcoin için başka şeyler düşünüyoruz gibi gibi şeyler açıklamış. Bu nedenle aslında e, özellikle tabii e, blockchain teknolojisi denince şu anda en fazla kripto paralar kullanıldığı için birbirinden bağımsız. Fakat önümüzdeki dönem e, anlattığım gibi blockchain aslında çok e, büyük bir dijital e, defter olma özelliği taşıyor. Dolayısıyla da çok daha farklı şeyler konuşmaya başlayacağız. Ama şu anda özellikle Bitcoin ve bütün kripto paralar bir blockchain üzerinden işlem gördüğü için e, dolayısıyla daha fazla kripto paraları ve e, Bitcoin'i konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz. Bu teknoloji daha fazla kullanıldıkça dediğim gibi daha fazla şeyler e, gündeme gelecek. Aracıları kaldıran ve e, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan e, bir blok zinciri, bir e, ne diyelim e, adını tam bir e, blockchain teknolojisini size detaylı bir şekilde anlatmaya e, çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur e, diyelim. Şimdi başka bir videoda, başka bir faydalı videoda, başka bir katıl videosunda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.